Bağlanırsan acı çekersin. İlk duyduğunda felsefi bir söz gibi geldi belki. Boş, soyut, uzaktan konuşan bir cümle. Ama sonra bağlandın bir insana, bir hayale, bir geçmişe ve günün birinde o şey gitti. Ya da o şey senin sandığın şey değildi. Ve işte o an bu cümle içini deldi geçti. Bağlanırsan acı çekersin. İşte şimdi anlıyorsun neden bu kadar yakıyor. Çünkü sen sadece bağlanmadın. Tüm varlığını teslim ettin. Bir sözle, bir gülümsemeyle, bir hatırayla tutundun. Ve o şey seni ayakta tutmadı. Aksine seni yerle bir etti. Şimdi sessizce kabul ediyorsun. Ne kadar çok tutunursan o kadar çok düşüyorsun. İşte bu yüzden bu video bir cevap değil. Bu video bir yüzleşme. Çünkü bırakmanın zayıflık olmadığını, tutunmanın bazen daha çok acıttığını birinin artık sana söylemesi gerekiyor. Bir acıdan kurtulmanın ilk adımı onun adını koymaktır. Budizm bu adı 2500 yıl önce koydu. Dukkha. Yani hayatın doğasında var olan acı. Ama bu acı kader değil, Tanrı'nın cezası değil, başkalarının suçu hiç değil. Bu acının kaynağı senin bağlanmaların. Bir şeye tutkuyla sarıldığında ondan ayrı kalma ihtimali seni ürkütmeye başlar. Ve işte orada tanha ortaya çıkar. Yani arzuya bağımlılık. Sevdiğin kişinin seni terk etmesinden korkarsın. Kazandığın statünün elinden gitmesinden, zamanın geçmesinden, gençliğinin solmasından. Oysa Budizm der ki, sahip olduğun her şey geçicidir. Ve sen geçici olana bağlandıkça kalıcı bir acının esiri olursun. Çünkü sorun sahip olmakta değil, sahip olduğuna yapışmakta. Sen bir şeyi sevdiğin için değil, onsuz kim olacağını bilmediğin için bağlanırsın. Ve sonra o şey senden uzaklaştığında sen kendini de kaybedersin. İşte Budizmin çağlar ötesinden fısıldadığı o cümle. Acı dışarıdan gelen bir düşman değildir. Acı senin içindeki tutunma isteğidir. Ve belki de tutunmayı bırakmadan huzura ulaşamazsın. Artık bağ dediğimiz şey sadece insanlar arasında değil, hayatlarımız, kavramlara, kimliklere, hedeflere, yani soyut şeylere bağlanmakla dolu. Bir statüye, bir rol modeline, bir ilişkiye, bir geçmiş versiyonuna. Ama asıl mesele şu: bu bir sevgi mi? Yoksa sadece kaybetme korkusu mu? Sana şöyle bir örnek vereyim. Bir insana aşıksın ama onu sevdiğin için değil, sadece senin olmaya devam etsin diye dua ediyorsun. Bu sevgi değil, bu Korkunun maskesi. Aynı şey hayatın her alanında var. İşinden nefret ediyorsun ama bırakmıyorsun. Çünkü o iş seni sen yapan tek şeymiş gibi hissediyorsun. O iş giderse sen de yok olacaksın sanıyorsun. İşte modern hayatın büyük yalanı. Kendine bir şeyler kat. Ama o şeylere tutunmadan yaşa. Ama biz ne yapıyoruz? Kattıklarımızı kimliğimizin ta kendisi zannediyoruz. Ve sonra biri bizi terk ettiğinde, işimizi kaybettiğimizde, başarısız olduğumuzda sadece bir durumu değil, kendimizi kaybediyoruz. Çünkü biz sevmedik, sahiplendik ve sahip olduğumuzu sandığımız her şeyin bir gün elimizden alınabileceğini unutmak istedik. Bazen içten içe biliyorsun, bırakman gerektiğini. O kişi seni yıpratıyor. O iş seni tüketiyor. O hayal artık senin değil. Ama yine de bırakamıyorsun. Neden? Çünkü insan acıya razı gelir, belirsizliğe değil. Tanıdık acı, bilinmeyen boşluktan daha güvenli gelir. Yani sen sandığın gibi güçlü olduğun için değil, korktuğun için tutunuyorsun. Kendine sabrediyorum diyorsun. Ama belki de sabır değil bu, kendini oyalamak. Çünkü vazgeçersen kendinle yalnız kalacaksın. Ve bu yalnızlık dışarıdaki acıdan daha çok korkutuyor seni. Birini bırakmak zor değil. Onunla kurduğun kimliği bırakmak zor. Onsuz kim olurum sorusu seni yerinden kıpırdatmıyor. Ve işte o an kendi zindanını kendi ellerinle kilitliyorsun. Oysa gerçeği biliyorsun. O şey seni büyütmüyor artık. O ilişki seni iyileştirmiyor. O hedef seni heyecanlandırmıyor. Ama yine de kalıyorsun. Çünkü gitmek için değil, bırakmak için cesaret gerekiyor. Ve bazen en büyük cesaret artık taşıyamadığın şeyi yere bırakmaktır. Gidip gitmemek arasında kala kaldığın o boşluk var ya, işte asıl savaş orada başlıyor. Bırakmak istiyorsun gerçekten. Kalbin bunu haykırıyor. Ama bir ses hep aynı şeyi söylüyor. Ya pişman olursan ve işte orada aklınla kalbin savaşmaya başlıyor. Kalbin artık dayanamıyorum diyor. Aklın ama ya onsuz yapamazsam diye fısıldıyor. Bir gün karar veriyorsun. Bu son. Ama ertesi gün bir mesaj, bir hatıra, bir şarkı çalıyor ve sen yine o duygunun kucağındasın. Bu döngü seni yormuyor mu? Ama asıl yoran şey kararsızlık değil. Kendini kandırma hali. Gitmek istiyorsun ama kalıyorsun. Kalmıyorsun ama gidemezsin de. Ve bu ikilik seni parça parça tüketiyor. Çünkü sen sadece o kişiyi ya da o şeyi bırakmıyorsun. Ona yüklediğin anlamı da bırakmak zorundasın. Ve bu bir insanı bitiriyor. Kendinle arandaki bağ kopuyor. Çünkü bir yanın hadi diyor, diğer yanın o eski hikayelere tutunuyor.
Ve sen bu iç savaşı kaybediyorsun her seferinde. Çünkü hala umut ediyorsun. Bir şey değişecek sanıyorsun. Ama değişen bir şey olmuyor. Sadece sen eskimeye devam ediyorsun. Özgür olmak, herkesi ve her şeyi geride bırakmak değildir. Dağlara çıkmak, kalabalıklardan kaçmak da değildir. Gerçek özgürlük, bağsızlıkta değil, bilinçte gizlidir. Birini sevebilirsin ama onu sahiplenmeden. Bir hayalin olabilir ama onunla kendini tanımlamadan. Bir geçmişin olabilir ama onun esiri olmadan. Yani mesele hayatla arana duvar örmek değil, hayata tutunmadan da yürüyebilmek. Sahip olduklarına bak, hepsi seni tanımlıyor gibi ama yarın gidebilirler ve sen yine sen kalabilir misin? İşte özgürlük bu sorunun cevabında saklı. Budizmin söylediği bırak çağrısı hayatı terk et demek değildir. Hayatla savaşmadan farkında olarak yaşa demektir. Gelecek endişesiyle değil, şimdiyle var ol demektir. Çünkü bağ bir noktadan sonra kontrolü sana bırakmaz. Sen ona değil, o sana sahip olmaya başlar. İşte bu yüzden özgürlük dışarıda değil, kiminle olduğunda, neye sahip olduğunda değil. Özgürlük, hiçbir şeyi kaybetme korkusu duymadığın an başlar. Tutunduğun şey sana iyi geliyor olabilir. Seni ayakta tutuyor gibi hissediyor olabilirsin. Ama bir soru sor kendine. O şey gerçekten seni taşıyor mu? Yoksa sen onunla birlikte batıyor musun? Çünkü bazı gemiler içindekileri kıyıya götürmek için değil, sessizce dibe çekmek için vardır. Ve sen hala vazgeçemediğin o şeye sarılıyorsan, belki de sadece alışkanlıktan yapıyorsundur bunu. Belki de acı çekmek bir tür konfor alanı haline gelmiştir. Ama unutma, gerçek sevgi seni hafifleten şeydir. Gerçek hedef seni büyüten şeydir. Gerçek hayat seni sen yapan şeydir. Tüketen değil. Ve şimdi sessizce ama net bir kararla kendine şunu sor. Bağlandığım şey bana hayat mı veriyor yoksa yavaş yavaş beni bitiriyor mu? Eğer cevabı biliyorsan ama hala görmezden geliyorsan bu artık bir acı değil, bir seçimdir. Ve her seçim ya özgürlüğe ya yıkıma açılır. Şimdi bir karar ver. Tutunmaya devam mı edeceksin? Yoksa ilk defa kendin için bırakacak mısın? Bazen bırakmak kaybetmek değil, kendine dönmenin ilk adımıdır.